Merhabalar arkadaşlar.
Günaydın arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar. Merhabalar.
Dünyanın en güvenilir Asya ülkelerinden biri olan Tayland'dan size anlatacağımız önemli bilgiler var.
Görelim bakalım. Neler anlatacağız.
Pattaya sahilini şöyle size gösterelim. Ee, burada yeni yıl için süslemeler vardı. Onların hepsini kaldırdılar. Şimdi Çin yeni yılı geliyor. Çok az kaldı. Ayın yirmi ikisiydi sanırım.
on sekiz. Değil mi? Ben on sekiz.
Şu anda Chinese New Year, Çin yeni yılı diye yazdılar. Böyle bu şekilde de süslediler. Burası Pattaya Beach'in şöyle yol ağzı.
Neden?
Bu da kobra yılanı mı acaba?
Dragon galiba.
Dragon.
Aynen.
Şöyle. Buraya gelen turistlerin yaş ortalaması bence en az altmış beş falan. Genelde yaşlı turistlerin tercih ettiği bir tatil beldesi. Sizlere anlatmak istediğim çok önemli, bence bana göre en önemli e, detaylardan birisi şu. E, Tayland'a geldiğim, geldiğim an, ilk geldiğim andan itibaren o kadar güvenilir bir ülke olduğunu bilmiyordum. sekiz yıl önce ilk kez Tayland'a geldiğimde çok korkarak gelmiştim. Ee, çünkü Bloglar okumuştum, videolar izlemiştim. Ee, işte çocuk yaşta kızların seks ticaretine atıldığı ya da buna benzer daha farklı şeyler. Ee, pek fazla güvenilir olmadığını e, düşünüyordum. Artı güvenilir olmamakla birlikte e, tehlikeli bir yolculuk olmasını istemiyordum. Bu yüzden hep beş yıldızlı otellerde yer ayırtmıştım. Ama ülkeye geldikten, ülkede e, yaşamaya, <laughs> solumaya başladıktan sonra, başıma gelen olaylardan sonra e, hiç de böyle olmadığını anladım. E, çok fazla sıcak bir ülkeydi. Nefes alırken içime sanki alev alıyordum. O derece sıcaktı. Bu yüzden gezmek istediğimiz, gitmek istediğimiz her yere giderken adım başı olan seven eleven'lar bize büyük bir destek oluyordu. Ama tabii seven eleven'a girip bir içecek alıp kapının önüne çıktığınızda oturup bir soluklanmak istiyordunuz. Kaldırıma oturup çanta bile taşımak istemiyordum, o dereceydi. Kaldırıma oturup elimdeki cüzdan ve telefonu yanıma bırakıp içeceğimi yudumlarken dinlenmiş oluyordum. iki üç dakika sonra kalkıp devam ediyordum. Yanıma bırakmış olduğum telefon ve cüzdan orada unutuyorum. Aradan on dakika geçip elimde bir boşluk hissettiğimde, geriye döndüğümde başında iki üç tane taylı cüzdanın benim olduğundan emin bir şekilde tabii alabilirsiniz, biz bekledik diyorlardı. Yani böyle bir şey kendi ülkemde dahi mümkün değil. Olamaz. Herhangi bir şeyimi kendi ülkemde bile unutmuş olsam on beş yirmi saniye sonra geri dönsem yerinde yerler estiğini görüyorum. Ki kendi ülkemde de başıma geldi. Asla bulamadım. Bu yönden aşırı derecede güvenilir bir ülke. Zannetmiyorum Avrupa'da da böyle bir şey kimsenin yaşayabileceğini. Öyle değil mi?
Evet.
Kızlarımızla birlikte mutlu mesut burada uzun uzun kalabiliyoruz. Ee, gerçekten Tay halkı hırsızlıktan çok fazla korkuyor. Eğer bir gün herhangi bir şeyiniz çalınır, kaybolursa emin olun yine bir turist tarafından alınmış, çalınmış olabilir. Çünkü Tay halkı hırsızlıktan gerçekten çok korkuyor. Öyle değil mi?
Evet. Baştan başla.
Olmuştur ya.
Ödemedin ki.
Ama fiş geldi. Fişte ne yazıyor?
Boş. Şey uzadı ya onun.
Hmm. Tamam, çek şu anda Ceyda.
Çıkın. Bana şey alsana. Ne? Et. Et mi? Evet. Öyle yapabiliyor musun? Bakacağız bekle bakalım. Ceyda et istiyormuş. Şunu mu? Sana et aldık. Ekledi mi şunu?
Evet.
Bir şeyler daha ekle. Ben tavuk istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Nerede şimdi? İki tane hamburgerimizi ekledik şu an arkadaşlar.
O ne? Evet.
Teşekkür ediyorum ben. Masa servisi. Karting, karting please. Karting please. Karting please. Oldu galiba. Böyle mi yapmam gerek?
Sonunda bir görevli geldi. Ha, okey. Bu kadar.
Böyle mi?
Sonunda buradan çekiliyor. Sonunda.
Aa, cannot. Olmuyor diyor.
Hmm. Ben bankamatiği verdim çünkü yanlış.
Şimdi oldu arkadaşlar.
Okey. Okay, thank you.
Yemeğimizi yiyeceğiz. Thank you.
Ceyda'cığım mutlu musun?
Evet.
Hamburgerine kavuştu.
Evet.
Lezzeti nasıl?
Çok güzel. Etli söyledim arkadaşlar. Ben etli yiyorum.
Beef olduğuna emin misin?
Evet.
Peki. Sen tavuk olduğuna emin misin? Tavuk gibi mi? Nasıl yani? Yanında sarkan neydi? <laughs> Nesli. <laughs> Ceyda'cığım.
Hı.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim oğlum.
Süper bir şekilde e, elemanlarımız <laughs> çalışıyorlar. Az önce şuradaki beyefendi bir sos istedi. E, sekiz on baht olduğunu söylediler. Tamam dedi, parayı vereceğim fakat e, eğer yemezsem siz bana geri iade edecek misiniz? <laughs> Onun için gülüyoruz şimdi birbirimize. Değil mi Ceyda? Siz de eğer bir gün Asya'ya gelmek isterseniz ve özellikle Tayland'da kesinlikle hırsızlık ya da buna benzer şeylerin olabileceğini kesinlikle düşünmeyin. Bir şeyinizi unutsanız dahi, kaybetseniz bile bulabilme imkanınız çok fazla.
Ben termosumu unutmuştum.
Aa, burada şey var.
Şu an o geldi aklıma.
Coconut twenty บาท
Bak, kokonat almak ister misiniz şu küçük kokonatlardan?
Evet.
E, hadi alalım o zaman.
Hello. Hadi hangisini alıyoruz?
What?
Alın bakayım.
Ama sudan mı verecek?
เอาเย็นๆนี่ไง
Çok güzel ver, tamam mı?
Söyle. <laughs>
Neyle verecek? Allah.
Ben de bilmiyorum abi. Küçükten ben şu ana kadar hiç almadım. Arkadaşlar.
O sulu falan gel.
Aa, böyle.
นี่จ้ะ
Okay, thank you.
İç bakalım.
อร่อย
Nasıl?
Güzel. Daha aromalı.
Ceyda bir de sen tat.
Aroması daha fazla gibi.
Coconut coconut จ้ายี่สิบบาทจ้า twenty บาท
How much?
O da yirmi baht.
twenty บาท เนี่ย นี่
Ha, oh.
Ne o?
อ๋อ same same
What is this?
What is this?
เอ่ออะไรนะ Orange เออไม่ใช่เออน้ำส้ม น้ำส้มเขา เรียก อะไรวะ เออ orange
Orange? Mandalina diyor herhalde. Okay.
Mandarin.
ตอบน้อยๆตอบสั้นๆ
Olsun. Açıyoruz biz. Evet bakalım Ceyda.
Coconut จ้ า
Sen de dene. Aç bakalım.
Efendim aşkım.
Böyle çıktı.
Alo. Thank you. Bye bye.
บ๊ายบายนี่ไงเต้ coconut
Gün batımı çok harika oluyor. Hello.
Ben geldim. Bakın neler.
Şimdi başla bakayım.
Turşu.
Turşu. <laughs> Turşumuz şöyle görünüyor.
Turşu.
Burada kurmuştuk ya bunu. Sizlere bir gösterelim dedim. <clears throat> Ve şimdi açılışını yapıp Nesli tadına bakacak. Hadi aç bakalım.
Açayım mı? Ama
Heh. Evet. Yukarıdan şöyle görünüyor.
ben alayım.
Al bakalım.
Turşu gözüküyor mu?
Evet.
Hangisini alayım?
Al hangisini alırsın. Al bakalım. Ben de şuna bakayım.
Hmm. Çok güzel olmuş. Vallahi çok güzel olmuş. Nasıl? Çok güzel olmuş arkadaşlar.
Tuzu fazla biraz.
Hı hı. Hmm.
Hı? Üstüne birazcık su katalım. Hmm, burada kalmamış.
Biraz sonra katarız.
Gördüğünüz gibi kurtçuk yiyor. Ablamız.
Şeyden anlatsana birazcık neler yediğini.
Kurt yiyor. Sonra böyle bir şeyler var. Noodle yiyor.
ดักแด้
Duck değil mi?
อย่าดักแด้
Yiyor. Böcek. Kurt. Biz de burada, burada bir tane daha böcek var sanırım. Bilmiyorum. Bakın arkadaşlar. Bizde peynir ekmek. Peynir. Burada da kahve yağı. Bunları yiyor.
Ya onları iyileştirdim.
Böyle hem böcekle bunu yiyor.
Bak. Şu anda video çekiyor çocuk. Bak. Bak. Bizim arkadaşın yediğini göstereceğim sana.
Böcekler böyle.
Bak.
Ay o ne böcek gibi.
Böcek.
โปรตีน
Bu.
Protein diyor bak.
โปรตีน Protein diyor.
Protein diyor.
Pro protein yiyor bak. Bak.
Hamam böceği mi o, ne o?
Hamam böceği değil, kurtçuk. Bak bu da papaya.
Kurt. Papayla birlikte yiyor.
Yok tabii ki. <laughs>
Biz hala Müslümanız.
Biz hala Müslümanız. Atlattı şu anda iyiler onlar, ben hastayım diye hastalar.
Bak bakın.
บัก บัก
Bak şöyle.
Yeşilin içine koyuyorlar böyle.
บักบัก what is mean?
Bak.
What is mean บักบัก What mean?
Bak bak. Bak.
เอ่อ What mean บักบัก It mean what?
İçine koyuyor işte, böyle dolduruyor ikisini birlikte.
Bak mıyım bak bak.
บักบัก yeah.
Şimdi ağzına atacak.
What is mean บักบัก
He bak. E, si.
อ๋ อ see yeah,
A bak si.
Bak ağzına atacak.
<laughs> Bak bak diyorum ya.
see see
<laughs> Sana diyorum ya bak bak diye.
Yeşilinin içine doldurdu bunların ikisinden yedi böcek ve noodle.
O da diyor ki what is this bak bak. <laughs> Bak si si.
อืม see
Papaya yani. İkisinden de doyuruyor
Bak.
บักบัก
karnısını.
He bak.
Bak bak yapıyor.
Miyav miyav.
อ๋อ cat อ๋อ yeah.
Onu da yer.
<laughs> Bak Neslihan ne diyor? Onu da yer bu.
Göstermeyin.
I think bak bak is eat eat.
İyi. Yemek.
Yemek.
Yemek. Bak, si.
Uh-huh.
Bak.
Bak bak.
Ee, bak bak. Si si. <laughs>
Yengeç.
Sırtlarım, mırtlarım her yer.
Oo. Ağzına atıyor hop.
Geç. Ee,
Böyle şey.
Bak bak.
sanki kemiklerim kırılacak.
Bak bak.
Merhabalar arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Evet. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu söylettirelim mi?
Söylettim.
Gelin.
Bak bak bak.
Bak bak.
Bak bak.
<laughs> Gözükmüyor.
Bak bak.
Söylettiriyorum. Bak bak.
Bak bak.
Bak bak. Try me, okay?
Ha?
Evet. Lütfen kanalımıza kanalımıza abone olun ve
Lütfen, lütfen. Kanalımıza abone olun ve
Thank you.
videomuza like atmayı unutmayın.
videoya like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Bak bak. I don't know. Bak bak.
Çabuk oldu.
Hey!
Bye bye.
Bak bak.
Bak bak.